Merhaba arkadaşlar. Bugün iş güç enerji konusunun iş kısmına bakacağız. Günlük hayatta kullandığımız iş kavramıyla fiziksel anlamda kullandığımız iş kavramı aynı mı? Bir sistemde ya da bir cisim üzerine iş yapmak istiyorsak fiziksel anlamda ne yapmamız lazım? Bunları inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Günlük hayatta kullandığımız iş kavramıyla fiziksel anlamdaki iş kavramı aynı mı? Kesinlikle değil arkadaşlar. Günlük hayatta kullandığımız iş sözcüğüyle fizik biliminde kullanılan iş kavramları birbirlerinden kesinlikle farklıdır. Örneğin biz iş yerin nerede diye sorduğumuzda aslında görev yerini sormuş oluyoruz. Ev işi yapmaktan yoruldum dediğimizde e, temizlik yapıldığını anlatmış oluyoruz. Bu projenin daha çok işi var dediğimde e, projenin tamamlanması için zaman gerektiğini ifade etmiş oluyoruz. Yani biz günlük hayatta kullandığımız iş kavramıyla birçok farklı eylemden bahsetmiş oluyoruz. Fiziksel e, anlamdaki iş ise, yani fizik bilimindeki iş sözcüğünün ise arkadaşlar sadece tek bir anlamı vardır ve günlük hayatta kullandığımız iş sözcüğünden farklıdır. Peki fiziksel anlamda bir iş e, dediğimiz şey ne? Buna bir bakalım. Fizik bilimine göre iş kavramının üç temel bileşeni vardır. Bunun için arkadaşlar bir cisim olmalı, bu cisme bir kuvvet uygulamalı ve cisim bu kuvvet doğrultusunda yer değiştirmelidir. Yani burada da bakın yazıyor. Bir cisim üzerinde iş yapılabilmesi için cisme kuvvet uygulanması ve cismin de uygulanan kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesi gerekmektedir. Yani şekile baktığınızda adam masayı sağa doğru itmiş. Eğer ittiğinde bir engel yoksa ve masada kuvvet doğrultusunda yer değiştirmeye başlarsa bu adam fiziksel anlamda bir iş yapmış olur. Bu arada doğrultu dediğimiz şeye tekrar bir bakalım. Neydi? Yön ve doğrultuyu birbirinden karıştırmıyoruz. Şimdi burada doğrultu dediğimiz şey arkadaşlar aslında boyuttan bahsetmiş oluyoruz. Yani Şöyle burası x doğrultusu, burası y doğrultusu, burası da z doğrultusu olsun. Biz üç boyutlu bir yerde yaşıyoruz. Bunların hepsi birbirine dik olacak şekilde. Yani şunu şöyle devam ettirdiğimi düşünün. Bu çizdiğim yer bu taraf artı x, bu taraf eksi x şeklinde. Ben size şunu söyleyebilirim arkadaşlar, ben x doğrultusunda hareket ediyorum dediğimde sadece doğrultuyu söylemiş oluyorum. Yani sağa ya da sola gitmiş olduğumu söylemiyorum. Yani doğrultu dediğim şeyde yön farklı. Ben eğer size burada artı x yönünde gidiyorum dersem yön olarak sağa gitmiş olduğumu, eksi x yönünde gidiyorum dersem yön olarak e, sola doğru gitmiş olduğumu ifade etmiş oluyorum. Yani burada kırmızıyla gösterdiklerim yönü, yani kırmızı okla gösterdiklerim yönü, mavi olarak çizdiklerim de doğrultuyu göstermiş oluyor. Yani bizim kuvvetimizin e, yönü önemli ama yön dışında cismin yer değiştirmesinin de aynı doğrultuda olması lazım diye düşünebilirim. Şimdi birazdan birkaç örnekle ne demek istediğimi daha iyi anlayacağız. Buna da bakalım. Ne diyor? Bir öğrenci sınıf kitaplığının alt rafından kitabı üst rafa koyduğunda kitaba yukarı yönde bir kuvvet uygulamış olur. Ki şekildeki gibi, şöyle çizeyim, şekildeki gibi bir kuvvet uygulamış olur. Ve kitap uygulanan bu kuvvet doğrultusunda yukarıya doğru yer değiştirmiş olur. Yani kitabı yukarıya doğru kaldırdığım için yukarı bir kuvvet uyguladım. Cismimin yer değiştirmesi de yukarıya doğru olduğundan ve bu kuvvetimin ve yer değiştirmemin birbirine paralel olduğunu gördüğümde şu an bu kuvvetle kitap üzerine bir iş yaptığımı söylemiş oluyorum. Ne demişiz? Bir cisme kuvvet uygulanmasına rağmen cisim o kuvvet doğrultusunda yer değiştirme yapmıyorsa fiziksel anlamda iş yapılmaz. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki şurada bir, e, bu arada mouse'la yazdığım için e, yazılarım biraz çirkin. Çok dikkat etmeyin. Burada bir duvar olduğunu düşünsem ve ben duvarı, yani bütün e, enerjim bitene kadar sağ tarafa doğru ittirsem bir kuvvetle.
E ne dedik? Fiziksel anlamda iş yapabilmem için bir kuvvet uyguluyorsam kuvveti uyguladığım cismin de yer değiştirmesi gerekiyordu. E bir duvar hareket ediyor mu? Hayır, etmiyor. Yani delta x dediğim şey, yani yer değiştirmem şu an ne benim? Sıfır. Kuvvet uyguladığım halde cisim yer değiştirmediği için ben arkadaşlar iş yapmış olmuyorum. Bu arada W ile gösterilen şey iştir. Şimdi onlara hemen geçeceğiz. Yerdeki kutuların yukarı kaldırılması sırasında iş yapılır. Çünkü kuvvetli yer değiştirme yukarıya doğrudur. Az önceki kütüphanede kitabı kaldıran öğrenci örneği gibi düşünebilirsiniz. Ancak arkadaşlar ikinci şekilde baktığınızda omuza yerleştirilen bir kutuya düz bir zeminde yürürken iş yapılmaz. Çünkü kuvvet yukarı yönde, yer değiştirme ise yatay düzlemde ileri yöndedir. Yani bu cisim normalde yerdeydi. Ben bu cismi omzuma alarak bu cisme ne yaptım? Şekildeki gibi yukarıya doğru bir kuvvet uyguladım. Ama ben ne tarafa yürüyorum? Sol tarafa doğru. Yani benim yer değiştirmem sola doğru. Dikkat edin, benim kuvvetimle yer değiştirmem birbirine dik olmuş oldu. Ben ne istemiştim? İş yapmak için kuvvetimle yer değiştirmem aynı doğrultuda olmak zorundaydı. Burada birbirlerine dik olduğu için ben burada ne yapmış olmuyorum? İş dediğim şeyden bahsedemiyorum. Peki hemen şu örnekleri değerlendirelim. Yukarıda belirtilen kişilerden hangileri fiziksel anlamda iş yapmıştır açıklayınız. Duvara kuvvet uygulamaktan bitkin düşen bir çocuk. Az önce bahsettik. Duvarımız duruyor. Biz duvara bir kuvvet uyguluyoruz. Tamam, kuvvetimiz var. Ama burada benim duvarım ne yapmıyor? Delta X'in yani yer değiştirmem var mı? Yok. Bana yer değiştirme lazımdı. Yer değiştirme olmadığı için ben burada ne yapmış oldum? İş yapmamış oldum. Yerden aldığı çantasını omzuna asan bir akademisyen. Burada evet iş yapmış oluyorum. Neden? Yerde duran bir çanta var. Ben bu çantayı omzuma asmak için yukarı doğru bir kuvvet uyguluyor muyum? Evet. E ben bu cisme yukarıya doğru bir kuvvet uyguladığımda omzuma asıyorum. Yani bu cisim bulunduğu yerden nereye kalkıyor? Yukarıya doğru mu kalkıyor? Yani yer değiştirmesi de yukarıya doğru. E benim artık kuvvetimle yer değiştirmem aynı doğrultuda olduğu için ben evet burada bir iş yapmış oluyorum.
Steteskop ile hastanın kalp atışlarını dinleyen bir doktor. Şimdi burada arkadaşlar fiziksel anlamda bir iş yapmıyoruz. Neden? Çünkü burada zaten uygulanan bir kuvvet ve yer değiştirme yok. Bu benim günlük hayatta kullandığım bir iş, e, yani bir eylem. Sayfalarca yazı okuyan bir editör. Hayır, bu günlük hayatta belki iş olarak nitelendirilebilir ama fiziksel anlamda iş yapmış olmuyorum. Kuvvetim nerede? Kuvvetimle cismimin yer değiştirmesi nerede? Düz bir parkurda ağır bir sırt çantasıyla yürüyüş yapan dağcı. Evet, az önceki gibi düşünün. Şöyle çizimim biraz kötü olacak mouse'la yaptığım için. Bunun çantası, sırtında çantası var. E bu çantayı bu dağcı nasıl sırtına takarak yukarı doğru bir kuvvet mi uygulamış oldu? Evet. E ne yaptı? Yürüyüş yapıyor. Yani sağa doğru hareket etti. Kuvvetim ve yer değiştirmem birbirine bakın ne olmuş oldu? Dik oldu. Yani aynı doğrultuda değil. Dolayısıyla burada da iş yapmış olmuyorum fiziksel anlamda. Şimdi nasıl ifade edildiğine bakalım. İş miktarını matematiksel modelleme yolu ile ifade edecek, ifade edecek olursak biz arkadaşlar işi W harfiyle gösteriyoruz. İngilizceden geliyor, öyle düşünün. W iş miktarını, F cisme kendi doğrultusunda yol aldıran kuvvet şiddetini ve delta X'de ilk dönemden biliyoruz cismin yer değiştirmesini ifade ediyor. Burada e, iş için biz kuvvetle yer değiştirmeyi çarparak hesaplıyoruz. Şurada V dediğimiz şey işimiz, sistemdeki e, cisme etki eden kuvvetle cismin yer değiştirmesini çarparak biz ne kadar iş olduğunu hesaplamış oluyoruz. Peki işin bir de birimine bakalım. Hatırlayalım, kuvvetin birimi neydi? Newton. Yer değiştirmenin birimi metre. Newton çarpı metre yapmış oluyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar fiziksel bir büyüklük olan işin birimi Newton çarpı metre, özel bir isim olarak da J harfiyle gösterilen Joule olarak karşımıza çıkar. Yani siz bir cisme bir Newton'luk bir kuvvet uygulayıp onu bir metre hareket ettirdiğinizde bir jüllük iş yapmış oluyorsunuz.
Şimdi burada e, şekle bakın. K cismime bir kuvvet etki etmiş. Cisme etki eden bu kuvvetle cismin delta x kadar yer değiştirmiş. Hareket yönümde sağa doğru. Dolayısıyla ben burada bir iş yapmış oldum. Şimdi şuna da bir bakın. E, cismin hareket yönüyle uygulanan kuvvet ters. E, e hocam e, kuvvetle hareket yönü ters, o zaman iş yapılmamış oluyor. Şimdi bakın ben az önce ne demiştim? Bizim için e, yön değil doğrultunun aynı olması lazım. Şu an bu cismin uygulanan kuvvetiyle hareketinin yönü aynı doğrultuda. Biri sola doğru, biri sağa doğru olabilir. Bu sağ ve sol diye yazdıklarım yön. Ama bunlar hangi düzlemde, hangi doğrultuda hareket etmişler? Hepsi bakın sonuçta X'te hareket etmişler. Yani yukarı ya da aşağıya değil, sağa sola demek bir doğrultu olarak aynı doğrultudan ben bahsetmiş oluyorum. Dolayısıyla açıklamamızı da okursanız burada cisme hareket yönüyle aynı yönde etkiyen kuvvet pozitif, şekildeki gibi ters yönde etkiyen kuvvet ise negatif iş yapmış olur. Eğer hareket yönümüz de yani delta x'imiz sağa doğru, kuvvetimiz ters yönde ise biz negatif iş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Neden? Çünkü iş dediğimiz şey arkadaşlar skaler bir büyüklüktür. Vektörel büyüklükten farkı ne? Bunun önündeki artı ve eksi işaretleri bize yön belirtmez. Sistemdeki artışı ya da azalışı ifade eder. Dolayısıyla fiziksel anlamda iş bir enerji aktarımı olduğundan pozitif veya negatif olması sistemlere eklenen ya da çıkarılan enerji miktarlarını bize anlatmış olur. Yani siz sağa doğru bir kuvvet uygulayarak cismi sağa doğru yer değiştirmiş olursanız artı yönde bir iş yapar, sisteme bir enerji eklersiniz. Ama siz cisminizin yer değişimi sağa doğruyken ters yönde bir kuvvet uygulamış oluyorsanız sisteme, o zaman negatif yönde iş yapmış olursunuz ve sistemin enerjisini arttırmak yerine sistemin enerjisini azaltmış olursunuz.
Ne demiş? Yatay düzlemdeki M ve dört M kütleli cisimlere etkiyen yola paralel F kuvvetleri delta X yolunda eşit miktarda iş yaparlar. Neden? Bizim iş dediğimiz şey sistemimizdeki sadece cisme etki eden kuvvete ve cismin bu kuvvetle ne kadar yer değiştirdiğine bağlıydı. Yani kütleyle ilgili herhangi bir şey yok burada. Dolayısıyla arkadaşlar kuvvetin yaptığı iş cismin kütlesinden bağımsızdır. Sadece kuvvete ve ne kadar yer değiştirmeye bağlı olduğundan iki cismi etki eden kuvvetlerim aynı ve yer değiştirmelerim de aynı olduğundan ikisinin birbirlerine işlerini kıyaslayacak olsam birbirlerine eşittir. Evet, şimdi arkadaşlar fiziksel anlamda işle ilgili matematiksel bir soru çözelim. Ne demiş? Bir oyuncak arabaya yirmi Newton'luk kuvvet uygulanıyor ve araba bu kuvvet etkisiyle kuvvet ile aynı yönde seksen santim yer değiştiriyormuş. Buna göre kuvvetin yaptığı işi kuvvetle yer değiştirmenin büyüklüğü iki katına çıkarsa yapılan yeni işi hesaplayın demiş. Şimdi bu bizim cismimize etki eden kuvvetimizin büyüklüğü. Bu da cismimizin yer değiştirmesi. İş dediğimiz şey bizim kuvvet ve kuvvet etkisiyle cisim üzerinde meydana gelen neydi? Yer değiştirmeydi. Yalnız hatırlayalım. Kuvvetimizin birimi Newtonken yer değiştirmemizin biriminin metre olması lazımdı. Sonuç olarak ikisinin çarpımından Joule dediğimiz bir fiziksel büyüklük olan işin birimine ulaşacaktık. Kuvveti Newton cinsinden vermiş ama yer değiştirmemizi santim cinsinden vermiş. Bizim bunu öncelikle bir metreye çevirmemiz lazım. Delta x'imiz seksen santim. Bunu metreye çevirirsek ne yapacağız? İki basamak yukarıya çıkacağımız için bir sıfır attık desimetre, bir sıfır daha sıfır sekiz metre kadar aslında cismimiz ne yapmış? Yer değiştirmiş. O zaman kuvvetimizin büyüklüğü yirmi Newton, yer değiştirmemiz sıfır virgül sekiz metre. İkisinin çarpımından on altı joule kadarlık iş yapmış oluruz.
A şıkkımızın cevabını on altı joule şeklinde bulduk. B şıkkımızda diyor ki kuvvetin ve yer değiştirmenin büyüklüğünü iki katına çıkarırsak yapılan işi hesaplayın. E, kuvvetimiz kırk joule, e, pardon kırk Newton'du. İki katına çıkarırsam bana diyor ki e, yirmi Newton'du, iki katına çıkardım. kırk Newton oldu. Yer değiştirmem de sıfır virgül sekiz metreydi. Bunu da iki katına çıkarırsam bir virgül altı metre yer değiştirmiş olacak. Ee, ve yeni diyorum. Yeni işim. Kuvvetimin büyüklüğü kırk Newton. Yer değiştirmem de bir virgül altı metre birimlerinde yazalım. Toplam çarparsak e, ne yapıyor bu? altı virgül dört, altmış dört jüllük iş yapmış oluyorum. Yeni sorumuza bakalım. Aslında açıklamamıza. Diyor ki bir cisme birden fazla kuvvet etki ederse cisim üzerinde yapılan iş nasıl hesaplanır? Bir cisme birden fazla kuvvet etki ederse işi nasıl hesaplarız? Arkadaşlar iki şekilde bunu yapabiliriz. Birincisi her bir kuvvetin yaptığı işleri skaler olarak yani artı ya da eksi şeklinde yazıp teker teker bulup toplamak ya da cisim üzerine etki eden toplam kuvveti yani net kuvveti hesaplayarak bulmak. Önce ilk yoldan yapalım. Yani V bir diyorum. V bir dediğim şey F bir kuvvetinin yaptığı iş. F bir çarpı delta X olacak. Toplam beş Newton'la on metre yer değiştirerek artı elli jüllük iş yapmışım. V iki dediğim F ikinin yaptığı iş. Bakıyorum artı mı eksi mi? Artı ve eksi olduğunda nasıl karar veriyordum? Eğer kuvvetimle yer değiştirmem aynı yöndeyse pozitif yönde iş yapmış oluyordum. Eğer kuvvetimle yer değiştirmem aynı doğrultuda fakat farklı yöndeyse eksi iş yapmış oluyordum. Dolayısıyla F iki de sağa doğru, yer değiştirmem de sağa doğru olduğundan üç çarpı on da buradan geldi. Toplam otuz joule de buradan iş yaptım. V üçüm F üç kuvvetinin yaptığı iş çarpı delta X. F üçüm dört Newton, on metre yer değiştirmişim. kırk joule de buradan iş yaptım. Bunları topladığımda elli, otuz ve kırkı ne yaptı? elli, otuz daha seksen, kırk daha yüz yirmi ve toplamım pozitif yönde yüz yirmi jüllük iş yapmış olurum. Bu benim birinci yolum. İkinci yolumda şöyle düşünebilirim. Bu cisme F bir de sağa doğru etki etmiş, F iki de sağa doğru etki etmiş, F üç de çekerek bu cismi sağa doğru mu hareket ettirmiş? Evet, yani bu kuvvetlerimin hepsi aynı yönde iş yapmış. Aslında bu cisme beş, üç daha sekiz, dört daha toplam F net on iki Newton'luk bir kuvvet etki etmiş diyebilirim. E o zaman ben bu cisim üzerine V toplam için, yani toplam yapılan işim için F net çarpı yer değiştirme yazabilirim. Net kuvvetimi hepsini toplayarak on iki Newton buldum. on iki Newton'la on metre yer değiştirdiler. Birimlerimizi yazalım. Toplam yine yüz yirmi jüllük ne yapmış oldum? İş yapmış oldum. Hangisi hoşunuza gidiyorsa ister kuvvetlerin yaptığı işleri teker teker hesaplayarak artı ya da eksi şeklinde bulup toplayın. İsterseniz net kuvveti hesaplayarak net kuvvet çarpı alınan yol, yani yer değiştirmeyi çarparak e, yapılan işin büyüklüğünü hesaplayabilirsiniz. E, son sorumuz ne demiş? Oyuncak araba sürtünme kuvvetinin olduğu bir sistemde hareket ettirilmiş. Sürtünme kuvvetinin sabit ve dört Newton şiddetinde olduğu masa üzerinde yirmi Newton'la e, yetmiş santim yer değiştiriyormuş. yirmi Newton'luk kuvvetin yaptığı işi bulun, sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulun ve net kuvvetin yaptığı işi bulun demiş. Bir kere hesaplamalarımı yapmadan önce acaba benim fiziksel büyüklüklerim e, temel birimde mi onlara bakalım. Kuvvetim yirmi Newton, tamam. Ama yer değiştirmem yetmiş santim. Bunu hemen benim için gerekli olan birime dönüştürüyorum. Bu benim için sıfır virgül yedi metre. Yani yer değiştirmemi sıfır virgül yedi metre olarak hesaplayacağım. E, A seçeneğim yirmi Newton'luk kuvvetin yaptığı iş. Bu cismi kuvvetle sağa doğru e, uygulamışım ve cismim sağa doğru yer değiştirmiş. O zaman ben artı iş yapmış oluyorum. Yani sisteme enerji de kazandırmış oluyorum. Hesaplayalım. E, V eşittir F çarpı delta X.
yirmi Newton'la sıfır virgül yedi metre yer değiştirdim. Toplam on dört jüllük artı on dört jüllük iş yapmış oldum. B şıkkı sürtünme kuvveti. Arkadaşlar sürtünme kuvveti cismimizin, e, hareket yönüne ters olacak şekildedir. Yani bu sistemde sağa doğru ben bu cismi yer değiştiriyorsam sürtünme kuvveti sola doğru zıt yönde etki etmek zorundadır. E ben cismimi sağa doğru yer değiştirmişim ama sürtünme kuvvetim sola doğru. Farklı yönlerde olduğu için benim sürtünme kuvvetim negatif iş yapmış olacak. Yani V eşittir F S çarpı delta X dersem buraya, e, eksi dört çarpı sıfır virgül yedi desem eksi iki virgül sekiz jüllük iş yapılmış. C seçeneği ne diyor? Net kuvvetin yaptığı iş. İstersem on dört jülümle sisteme kazandırdığım on dört jülle sistemi azaltan eksi iki virgül sekizi toplayarak V net eşittir on dört eksi iki virgül sekizden ikisini toplayarak hesaplarım ki bu ne çıkar? Ee, on bir virgül iki jül çıkar. Ya da, e, derim ki bu benim arabam. Sağa doğru yirmi Newton'la çekmişim. Sola doğru sürtünme etki etmiş dört Newton. Bu arabaya aslında sağa doğru F net yani toplam bütün kuvvetlerin etkisi altında aslında sağa doğru on altı Newton'la yer değiştirmişim diyebilirim. Dolayısıyla V net'i istersem F net çarpı delta x'ten yani on altı çarpı ne kadar yer değiştirdim? sıfır virgül yedi çarparak yine on bir virgül iki jül kadarlık iş yapmış diye hesaplayabilirim. Evet, son sorumuzu umarım iş konusu biraz daha anlaşılmıştır. Kendiniz lütfen, e, E B A'dan, e, tekrar videoları izlemeye ve sorular çözmeye devam edin. Bir sonraki videomuz, e, güç olacak. E, bir dakika videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.